Teyfur Erdoğdu, Lütfü Özşahin, Ömer Faruk İspir'le tarihte aslında biraz gizemli konulara değinmeye çalışacağız bundan sonra. Konumuz Sabetay Sevi'ydi. Yani aslında bir tane adam tarihte çok olmuştur. Şu anda da yaşadığımız şeyler. Mesih ilan ediyor insanlar kendilerini. Yalancı Mesih kavramını konuşuyoruz. Çünkü tarihte bu konu çok anlatılmış durumda. Biraz sonra Sabetay Sevi'yi bir net ve kısaca bir özet vereceğiz. Sormuşsunuz kimdir diye. Ömer sen anlatırsın. Ama bu 24'ü bana bir özetler misin? Bu 24 nedir?
Şimdi avdeti kelimesi bizim için önemli. Dönme kelimesi bir miktar bence edepsizlik arz edebilir. Avdeti aslına rücu eden. Yani herkes doğuştan Müslümandır. Daha sonra ailesi onu Hristiyan...
Hidayete eren demek.
Ne?
Aynı zamanda. Yani Sabetay Sevi'nin bu davranışının kendisi.
Tabii yani avdet ediyor. Aslına rücu ediyor. O ayrı bir tartışma konusu. Lakin 24 ilginç bir şey. Bence Yunus Nadi'nin teşvikiyle bir tüccar, Mehmet Rüştü Efendi ismi, ona baktım. Tüccar Karakaşi, yani Karakaş kolundan Sabataycılığın. Karakaşiler, Yakubiler kolunu kendilerini gizledikleri ve ikiyüzlülük yaptıkları için suçlarlar. Bu şu demek, Yakubiler görünüşte Müslüman, içeride ise Musevi. Kendi cemaati içinde Musevi ibadetlerini yerine getiren. Karakaşlılar ya da Karakaşiler dediğimiz ise şunu söylüyorlar. Bence çok çok ilginç bir cümle. Gazeteler 1924'te büyük patlama yaşıyor. Ocak, Şubat. Tefrikalar yapılıyor. Yani ardı ardına yorumlar çıkıyor, mektuplar yayınlanıyor filan. Şunu söylüyor. Osmanlı rejimi öyle melanet bir rejimdi ki insanlar kendilerini gizlemek zorunda kalıyorlardı. Biz şimdi Cumhuriyet devrindeyiz. Kendimizi gizlemek yerine neyse o vaziyette kendimizi temsil edelim ve kabul edilelim. Gaye bu. Cumhuriyet erdem rejimidir. Kendimizi gizlemeye gerek yok. Bizi kendimizi gizlemek mecburiyetinde bırakan Osmanlı'nın tatbik ettiği rejimdi diyor. O yüzden Cumhuriyet ile biz ne asimilasyon ne de başka bir şey, neyse onu tatbik edelim, yaşayalım. O nedir? Ne Museviliktir ne İslam'dır. Sabataycılık diye ayrı bir Tefsirin veya bir mezhebin de ötesinde yeni bir din. Kabala, Sufizm, İslamiyet ve Musevilikten etkilenen, hatta ve hatta milenarizm dediğimiz Hristiyanlığın bin yılcılığının da çeşitli etkilerinin içinde bulunduğu bir yorum.
Evet, öyle bakıyorsun.
Öyle bakılıyor, evet.
Ömer, bize bir hani bu konuyu soruyorlar. Kimdir bu? İlk defa tanışanlar.
Evet.
Sabetay Sevi çok hani böyle özetle kimdir?
Onu söyleyeceğim ama Teyfur Hocam'ın söylediği bir şey var. Teyfur Hocam tabii ona inanarak söylemedi de bu sabataycıların söylediği şu söz var ya hani gizlenmemiz lazım, Osmanlı gizlenmezsek bizi yok ediyor mevzusu. Osmanlı Yahudilere baktığımızda, Hristiyanlara baktığımızda eğer devletle bir derdi yoksa, devleti yıkmaya çalışmıyorsa bir Hristiyan ya da bir Hristiyan grubu ya da bir Yahudi ya da bir Yahudi grubu, onlara bir şey yapmış mı Osmanlı?
Bir de şu var, Osmanlı idarecisi mezhepler ve mezhep kavgalarıyla fazla ilgilenmez.
Yapmamış.
Sadece idari sorun çıkıyorsa o zaman çözüm için müdahale eder.
Zaten idari sorun çıkarmış adamlar zaten.
Osmanlı'nın tek bir derdi vardır. Kimin ne dediği çok önemli değildir.
Değil.
Eğer sisteme karşı bir şey diyorsan kafanı kırar.
Bir de vergini vermiyorsan,
Bu kadar net. Bu aynı zamanda şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin yönettiği, İngiltere'nin yönettiği sistemle aynıdır.
Bütün imparatorluklar böyle.
Tabii.
Roma'da öyledir.
Evet.
sapık bir tarikat lideri mi çıkmış, Mesih mi çıkmış Amerika'da?
Yani
Olsun.
Bu doğrudur.
Ama dinine karışıyor muydu devlet?
Roma için İsa'nın hiçbir anlamı yoktu.
Karışmaz.
Hazreti İsa'dan bahsetmiyorum. Tanrı İsa diye
Evet.
Şimdi
belirlediklerinde. Bir anlatsın, sonra senin yorumların önemli. Evet.
Şimdi bu adam İzmir'de 1626 ya da bazı kaynaklarda da 1622'de doğduğu söyleniyor. İspanya'dan gelen bir ailenin çocuğu, Saferat Yahudisi ve bu adamı annesi ve babası çok dindar bir Yahudi olduğu için özel olarak yetiştiriyorlar. Hatta haham olması için sinagoga teslim ediliyor ve orada yetişirken kaynakların yazdığı şey şu: kendisinin önce özel bir adam olduğunu hissediyor. Özel bir adam olduğunu.
Ailesi de öyle hissediyor. 3 çocuktan bir tanesi, bazen 4 çocuk olduğu da söyleniyor.
Ailesi de öyle. Evet.
Bir kız kardeşi daha olduğu söyleniyor.
Evet.
Evet.
Özel bir adam olduğunu hissediyor. Daha sonra bu yapmış olduğu Tevrat, Talmud ve Kabala okumaları ve o sırada Avrupa'da Yahudilerin gördüğü şiddetin de kendisini etkilediği kaynaklarda yazıyor. Ve o zamanlar çok fazla bir Mesih beklentisi var. Ya artık şu Mesih çıksın da şeyi kurtarsın, Yahudileri kurtarsın. Bu adam 22 yaşına geldiğinde, yani işte 1648 falan oluyor tarih. Avcı Mehmet, 4. Mehmet zamanı, 22 yaşında Mesihliğini ilan ediyor. Yani dünyanın kralı ve tüm Yahudilerin efendisi olduğunu ilan ediyor. Bu ilanı etmesiyle birlikte İzmir'deki hahamlar çok büyük bir bölümü kıyameti kopartıyorlar ve bu adamın sinagoglara ve havralara girişi yasaklanıyor. Kapılar bu adama ve bu adamın taraftarlarına kilitleniyor. Ve bu adamın taraftarları şöyle bir şey yapıyorlar. Tam 9 Temmuz'da. 9 Temmuz önemli bir zaman dilimi onlar için, onu da söyleyeceğim neden olduğunu. Çünkü onlar diyorlar ki 9 Temmuz, yani 1-9 Temmuz günü tüm Yahudiler kurtulacak.
Mabedin yıkılışı
Mesih gelecek ve Mabedi Süleyman yeniden inşa edilecek diye bir kavram var ortada ve ne hikmetse Sabetay Sevi de doğum tarihini 9 Temmuz'a ayarlamış. Bir de işin böyle bir boyutu var.
Hayır şöyle, yani aslında 9 değil de 7 Temmuz iki kere yıkıldı mabet.
Taraftarları,
Sabetay Sevi de kendi doğumunu ayarlamış, ne hikmet değil yani. Bilerek 9 Temmuz'a.
işte onu söylemek istedim zaten.
Evet.
Onu söylemek istedim.
Yani çünkü Mesih o doğduğu için.
Olduğunu söylemek için.
Evet.
Ve taraftarlarıyla beraber sinagogun, İzmir'deki en büyük sinagogun kapısını kırıyorlar. İçeriye giriyorlar ve yapılmamış bir şeyi yapıyor Sabetay Sevi. Kürsüye bir kadını çıkartıyor ve ona bir Tevrat okuması yaptırıyor. Normalde şartlarda Yahudilerin, hocam daha iyi bilecektir, Tevrat okuması, kürsüye çıkıp vaaz vermesi yasak.
Şöyle o yani kürsü değil de teva denir ona Yahudilikte.
Evet, evet.
Bir kadın tevaya çıkamaz yani. Dolayısıyla bu Yahudi şeriatına aykırı işte domuz eti
İmkansızdır.
Tevrat okuması da yapamıyor.
tabii Tevrat okusun yani tevaya çıkardı mı Tevrat'a zaten dokunamazsın, okuyamazsın.
Evet.
İkincisi de zaten domuz en büyük haramlardandır. Tabii Sabetay Sevi domuz yağı
Domuz yağı yiyin diyor.
Domuzun yağı, evet.
falan diyor tabii yani.
Domuz yağı yenmesini öneriyor.
Koşer Kur'an'ı da ihlal ediyor yani.
Adamın
Niçin ihlal ediyor? Bilmiyor mu yani bunu?
Yani şöyle, çünkü geleneğe göre Mesih geldiğinde bazı helalleri de aslında haramları da helal kılacak filan.
Haram kılacak. Evet.
Bu da sanıyorum kendi kafasına göre ilk helali ne yapalım? Kadınların tevaya çıkmasını sağlayalım, biraz daha kadınlara da sempatik olur diye mi düşündü? En azından domuz etinin bizzat kendisini değil de hafifinden domuz yağı filan yersek diye mi düşündü? Yani çünkü Sabetay Sevi son tahlilde yani yapılan araştırmalarda tabii şizofren bir adam yani.